Evet hocam, orayı geçeceğiz zaten.
Kıymetli yönü yönetilemiyor.
Adı ile bildiğimiz bu bitki türü kum zambağı böylesi şartlara dayanıklılık gösteren adaptasyonlar geliştirmiş bir tür. Pancratium maritimum'un bu derecede zorlu habitatlara doğal ekosisteminde dayanıklılık göstererek yayılabildiğini görüyoruz. Ama şunu da söylemek lazım. Pancratium maritimum'un veya kum zambağının dayanıklılık gösteremeyeceği bir durum var. İnsan faktörü. Kıyı kumul habitatlarında son dönemlerde görülen yaygın plaj turizmi. Efendim e, kontrolsüz yapılaşmalar. Efendim e, kum alma faaliyetleri. Dolayısıyla Pancratium maritimum'un yayılış gösterdiği bu kumul habitatları ortadan kaldırmakta. Dolayısıyla ekosistemin ve habitatın ortadan kalkması kum zambaklarının da ortadan kalkmasına neden olmakta. Tarım ve Orman Bakanlığı e, kum zambaklarının e, tohumlarının ve değişik organlarının, çiçeklerinin vesairesinin toplanmasını, kopartılmasını, hatta soğanlarının ihracatını yasaklayan e, bir e, yönetmelik e, yayınladı. Dolayısıyla kum zambaklarının bulunduğu lokasyonlarındaki doğal habitatlarındaki çiçeklerinin kopartılması para cezası ile cezalandırılıyor.